Sayın dinleyiciler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Günün güncel haber başlıklarını dikkatinize iletiyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, San Marino'nun naip kaptanlarını tebrik etti. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Macaristan'da resmi ziyarette bulunuyor. Ermenistan'ın provokasyonları hala devam ediyor. Çin'in başkentinde Azerbaycan Ticaret Evi açıldı. Sayın dinleyiciler, şimdi de haberlerimize geçiyoruz. 3 Eylül'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, San Marino naip kaptanları Sayın Alessandro Scarano ve Bayan Adele Tonini'ye tebrik mektubu gönderdi. San Marino'nun milli bayramı olan Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle şahsı ve Azerbaycan halkı adına San Marino Cumhuriyeti'ne ve tüm halkına en içten tebriklerini ve iyi dileklerini ileten Devlet Başkanımız, dost San Marino halkına daim huzur ve refah dilemiştir. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri, Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika İşleri Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev, eski NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen'in Ermenistan hükümetinden para aldığını ifşa etti. Ayrıca BBC'yi taraflı olmakla suçladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Paralar konuşuyor serisinden. Görünüşe göre Avrupa'nın en korkunç, kanlı ve kriminal örgütü olan sözde Dağlık Karabağ Cumhuriyeti'nin yıl dönümü arifesinde Ermenistan hükümetinin ve Ermeni lobi gruplarının yönlendirilmesiyle yeni bir dezenformasyon ve manipülasyon kampanyası başlatıldı. Ancak endişe verici olan şu ki BBC tüzüğünde tüm materyallerinde uygun tarafsızlığı sağlamaya kararlı olduğunu, itibarı, değerleri ve izleyici güveni için temel olan bir taahhüt olduğunu belirtse bile bağlam programı da dahil olmak üzere tek taraflı ve garazkar manipülasyon ve sahte propaganda faaliyetleri yürütmektedir. Hikmet Hacıyev ayrıca eski NATO Başkanı'nın gelir kaynaklarına ilişkin beyanını da paylaşımına eklemiştir. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov bugün resmi bir ziyaretle Macaristan'a gitti. Ziyaret kapsamında Azerbaycan-Macaristan Stratejik Diyaloğu'nun ilk toplantısının yapılması, Bakan Ceyhun Bayramov'la Macaristan Dışişleri ve Ticaret Bakanı Peter Szijjártó ve diğer üst düzey yetkililer arasında görüşmelerin yapılması planlanıyor. Ziyaret çerçevesinde Bakan Ceyhun Bayramov, Macaristan'ın Diplomatik Misyon Başkanları Konferansı'nda konuşma yapacak.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün Soçi'de bazı konuları görüşecek. İki ülkenin liderleri tahıl anlaşmasının yeni şartlarına göre ihyasını görüşmeyi planlıyor. 2 Eylül'de Azerbaycan'ın girişimiyle İstanbul'da Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin devlet başkanlarının dış politika konularından sorumlu yardımcıların gayri resmi toplantısı düzenlendi. Toplantıda üye ülkeler arasında siyasi, ekonomik ve insani alanlarda işbirliğinin daha da geliştirilmesinin önemi vurgulanırken örgütün faaliyetlerinin genişletilmesinin önemine dikkat çekildi. Katılımcılar ayrıca Kazakistan'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilecek Türk Devletleri Teşkilatı 10. Zirvesi'nin organizasyonuna ilişkin konuları da ele aldı. Zirve çerçevesinde imzalanacak belgelerin Türk dünyası ile ilişkilerin geliştirilmesi ve ortak hedeflere ulaştırılması açısından önemi vurgulandı. Heyetler bölgede ve ötesinde barışı, istikrarı ve refahı teşvik etmeye yönelik ortak girişimlere yönelik potansiyel fırsatları değerlendirdi. Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Kubanıçbek Ömüraliyev 2 Eylül'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri ve Cumhurbaşkanlığı İdaresi Dış Politika İşleri Dairesi Başkanı Hikmet Hacıyev'le İstanbul'da bir araya geldi. Görüşme sırasında Genel Sekreter ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Türk Devletleri Teşkilatı'nın gündemindeki konuları ve örgütün yaklaşan etkinliklerine ilişkin hazırlıkları görüştü. Taraflar ayrıca Türk dünyasındaki son gelişmelere ilişkin de görüş alışverişinde bulundu. İran, Azerbaycan ve Türkiye'den oluşan üçlü formatın yeniden başlatılması önerisi konusunda Türkiye ile görüş birliğimiz var. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian bunu 3 Eylül'de Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Tahran'da düzenlediği basın toplantısında söyledi. Ona göre İran, Türk mevkitaşının Kafkasya'da barış ve istikrarın yeniden tesis edilmesi ve güçlü işbirliği amacıyla İran, Azerbaycan ve Türkiye'den oluşan üçlü formatın yeniden başlatılması yönündeki önerisi konusunda Türkiye ile oy birliğiyle görüştedir ve bu yönde ortak adımlar atılacaktır. Azerbaycan İnsan Hakları Komiseri Sabina Aliyeva'nın daveti üzerine İslam İşbirliği Teşkilatı Bağımsız Daimi İnsan Hakları Komisyonu Başkanı önderliğindeki heyet inceleme misyonu amacıyla Fuzuli, Ağdam ve Gence bölgelerini ziyaret etti. Heyetin ziyaretinin temel amacı Azerbaycanlara ait dini ve kültürel anıtlarla mezarlıkların Ermenistan tarafından tahrip edilmesiyle ilgili gerçeklerin yerinde araştırılması, işgal ve füze saldırıları sonucu zarar gören Azerbaycanlar hakkında bilgi toplayıp sonuçlara göre bir rapor hazırlayarak uluslararası topluma sunmaktan ibarettir.
Bugün Ermeni Silahlı Kuvvetlerine ait birlikler Basarkeçer ilinin Yukarı Şorcu yerleşimi yönünde bulunan mevzilerinden Azerbaycan ordusunun Kelbecer iline bağlı Yellice yerleşimi istikametinde yerleşen mevzilerine çeşitli kalibreli silahlarla ateş açtı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın bu konuda yayınladığı açıklamasında ordumuza bağlı birliklerin aldığı misilleme tedbirler sonucu karşı tarafın açtığı ateşin derhal durdurulduğu aktarıldı. Azerbaycan Kızılayı tarafından Karabağ'daki Ermenilere gönderilen yardım tırları artık 7. gündür Ağdam Hankenti yolunda bekletiliyor. Azerbaycan Kızılayı'nın bölgedeki temsilcileri getirdikleri yükün kalite belgesini Azerbaycan topraklarında geçici olarak görev yapan Rus barış güçlerine takdim ettiğini belirtti. 7 gündür Ağdam Hankenti yolunda beklediklerini, görüşmelerin devam ettiğini ve gıda ürünlerinin Ermeni asıllı sakinlere ulaştırılması için şu anda görüşmeler sürdürdüğünü kaydettiler. Çin'in başkenti Pekin'de Azerbaycan Ticaret Evi'nin açılış töreni düzenlendi. Etkinliğe katılan Ekonomi Bakanı Mikail Cabbarov, Azerbaycan'ın Çin'deki 4. Ticaret Evi'nin ticaret ve kültürel alışverişi için dinamik bir platform rolü oynayacağını vurguladı. Bakan, Azerbaycan ticaret evlerinin yurt dışında özellikle Çin'de kurulmasının olumlu sonuçlar verdiğini, yerel ürünlerimizin tanıtımı, ihracatın artması ve Made in Azerbaycan markasının etkin bir şekilde sergilenmesi için koşullar yarattığını kaydetti. Bakü'de Batı Azerbaycan'ın etnokültürel ortamına yolculuk konulu etkinlik düzenlendi. Batı Azerbaycan'ın etnokültürel ortamının yanı sıra somut olmayan kültürel mirasını sergilemek amacıyla düzenlenen etkinliğe bakanlık yetkilileri, milletvekilleri, kamu temsilcileri ve başkent sakinleri katıldı. Etkinlik kapsamında Batı Azerbaycan'a ait milli giysiler ve mutfak standı, günlük hayatta kullanılan ev eşyaları ve seçilmiş tarihi eserlerin 3 boyutlu modelleri sergilendi. Değerli dinleyiciler, ana haber bültenimiz sona erdi.